Dur biraz Yaş. En azından konuşmama izin ver. Neyi neden yaptığımı sana açıklamak istiyorum. Sana her şeyi anlatmak istiyorum Yaş. Bana bir şans ver lütfen.
Yaş, dostum, herkes şarkı söylemeni bekliyor. Lütfen, bari bugün reddetme.
Beklenen şarkıyı size Arti söylesin. Çünkü o herkesi mutlu etmeyi sever.
Sen neden bahsediyorsun Yaş? Ben söyleyemem.
Arti, benim yüzümden geri durma. Bunu reddetme. Affedersiniz. Affedersiniz. Arti bugün hepimizin önünde şarkı söyleyecek. Alkışlayalım.
Sesiniz çok güzelmiş Bayan Arti. Bay Yaş, çok şanslısınız.
Bu konuda hem Yaş hem de Arti çok şanslı. Doğru eşi bulmayı başarmışlar. Resmen birbirleri için yaratılmışlar.
Yaş. Yaş. Yaş lütfen Yaş. Yaş.
Ne kadar iyi birisin Arti. Ne düşmeme izin veriyorsun, ne de dik yürümeme. Ne gülmeme izin veriyorsun, ne ağlamama izin veriyorsun. Ne yaşamama, ne ölmeme izin veriyorsun. Neden Arti?
Tanrı benim ömrümü sana versin. Benim bütün mutluluğumu sana versin. Senin gözyaşların, senin dertlerin bundan sonra benim olsun. Seni her zaman gülümserken görmek isterim Yaş. Bunun için bana sadece küçük bir şans ver. Masumiyetimi sana kanıtlamam için küçük bir şans.
Hayır Arti. Artık seni dinlemek istemiyorum.
Yaş dur. İstemesen de dinlemek zorundasın. Beni bu şekilde görmezden gelemezsin. Dünyadaki herkesin buna hakkı vardır. Masumiyetini kanıtlama hakkı vardır. Yani herkese en azından bir kere sorulur. Bunu neden yaptın derler. Hangi durumda yaptın? Lütfen Yaş. Beni dinlemek zorundasın. Yoksa bu şekilde yaşayamam. Nefes bile alamıyorum. Bütün gerçeği anlatmak istiyorum. Her şeyi. Yaş lütfen. Lütfen böyle gitme. Lütfen beni dinle Yaş. Lütfen. Evet, kabul ediyorum Yaş. Ben çok suçluyum. Sana defalarca yalan söyledim. Geçmişimi senden saklamaya kalktım. Bugün sana bütün gerçeği açıklayacağım. Ben dul değilim. Aslında boşanmıştım. Ve benim ilk kocam Prashant'tı.
Senin ailenle tanıştıktan sonra babam farklı düşündü. Yaş'ın annesiyle babası boşanmış gelin istemez dedi. Bu yüzden benim mutlu olmam için annemle babam yalan söyledi. Sonra da bana yemin ettirdiler. Yani ben de mecbur kaldım. Gerçeği söyleyemedim. Ama onların istediği tek şey benim mutlu bir evlilik yapmamdı. Yani yeni bir hayat arkadaşıyla yeni bir hayata başlamamı istediler. Anş'ın bir babaya çok ihtiyacı vardı. O masum çocuğun ihtiyacını görmezden gelemezdim. Her çocuğun bir anneye ve bir babaya hakkı vardır. Düşünsene, Anş'ı bundan nasıl mahrum edebilirdim? Anş'ın istekleri ve baba ihtiyacı karşısında yenik düştüm. Sessiz kaldım. Bir şey söyleyemedim. İşte bu yüzden hem sana hem de senin bütün ailene karşı bu yalanı söyledim. Ama Yaş, annem başından beri biliyordu. Sana söylemek istediğimi biliyordu. Bu hikayeyi sana anlatmak istiyordum. Bunu önce benden duymalıydın. Ama annem bana dedi ki seninle aramızda hiç sorun kalmayana kadar beklemeliymişim. Susmalıymışım. Yani öylesi ikimiz için de iyi olurmuş. İlk evliliğimiz bozulmuştu. İkinci yuvamı da kaybetmek istemedim Yaş. Bu yüzden annemi dinlemek zorunda kaldım. Yani bundan başka çarem olmadığını düşündüm.
Neler düşünmüştüm Arti. Artık birbirimizi anlıyoruz sanmıştım. Seni kaybettikten sonra mabette tekrar buluşmuştuk. Her şey düzeldi demiştim.
Evet Yaş. O gün sen hem beni hem de doğacak çocuğumuzu kabul etmiştin.
Bu yüzden bu sevgiyi ve bana ait olduğunu gözlerinde görünce bütün gerçeği anlatmaya karar verdim. Ama ben bunu yapma fırsatı bulamadan büyük bir sorunla daha karşılaştım. Verdiğim kararı uygulamama engel oldu. Prashant geri döndü. Ve bu sefer yalnız gelmemişti. Ölümcül bir hastalıkla. Geri dönüp her şeyi alt üst etti. Prashant kanser olmuş Yaş. Tedavi olmasını sağlayabilecek sadece bir tek şey var. Ansh'tan kemik iliği nakli. Annemle babam bana çok iyilik yaptılar. Eğer onlar beni desteklemeselerdi ben ve Ansh nereye giderdik bilmiyorum. Kim bilir ne halde olurduk. O yüzden onların kalbini kıramadım. Ve sana bir kez daha yalan söylemek zorunda kaldım. Yalan söylemeye devam ettim, devam ettim, devam ettim. Ama Yaş, bu yalanların arkasında kimsenin inkar edemeyeceği çok büyük bir gerçek var. Onu da biliyorsun. Ben seni gerçekten çok seviyorum. Seni kendi canımdan bile çok seviyorum.
Öyle mi? Bir kere daha söyle.
Ben seni çok seviyorum Yaş. Seni gerçekten çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum Yaş.
Yine bir şey duymadım. Biraz daha yüksek sesle, bağırarak söyler misin?
Seni çok seviyorum diyorum Yaş. Seni canımdan bile daha çok seviyorum diyorum. Seni gerçekten çok seviyorum. Bu dünyada en çok seni seviyorum. Sadece seni seviyorum.
Yalan söylüyorsun Arti. Bunların hepsi yalan. Hepsi yalan Arti. Çünkü sevginin ikinci adı güvendir. Eğer senin kalbinde bana karşı biraz gerçek sevgi olsaydı kendi hayatınla ilgili bu kadar büyük bir gerçeği benden saklamazdın. Aslında sorun ne biliyor musun? Bizim ilişkimizde güven diye bir şey yok Arti. Bizim ilişkimiz bile yok Arti. Peki biz neden yeniden evlenmeyi kabul ettik Arti? Şuna baksana. Yaptığımız ikinci evlilikte Başarısız oldu. Senin bir yalanın, yani sadece bir tek yalan yuvamızı yıktı. Ben kaybettim Arti. Ben kaybettim.
Hayır Yaş. Sen hiçbir şeyi kaybetmedin. İkinci evliliğimiz de başarısız olmadı. Eğer biri kaybettiyse o benim. Sadece benim. Gerçeği söyleyecek cesareti bulamadığım için sana ihanet ettim. Seni yalanlarla incittim, acılar verdim. Onun için sen beni cezalandır. Hangi cezayı vermek istersen. Yani ben bütün cezaları kabul ediyorum Yaş. Söyle yeter. Bana istediğin cezayı ver. Söyle hadi Yaş. Bana ne ceza vereceksin? Yalan söylediğim için suçluyum. Hadi artık cezamı ver de kurtulayım bundan. Lütfen hadi cezamı ver. Konuş artık. Konuş artık Yaş.
Arti, sana daha önce de söyledim. Bundan sonra endişelenmene gerek yok. Üzerinde herhangi bir baskı duymayacaksın. Sen nasıl istersen öyle olacak. Eğer sen ilk aşkın Prashant'a geri dönmek istediğini söylersen ona dönebilirsin. Bu konuda hiçbir şikayet duymayacaksın.
Ne dedin sen? Ben ona geri mi dönecekmişim? Karısını, oğlunu, anne babasını terk eden birine geri mi döneceğim? Üstelik onca zaman kimin nasıl olduğunu bile merak etmeyen birini. Biz yaşadık mı, öldük mü düşünmeyen birini. Elini vicdanına koy Yaş. Senin için fark etmez mi yani? Bu seni hiç üzmeyecek mi? Beni başkasının yanında görmeye dayanabilecek misin?
Hadi söyle bana Yaş. Neden sustun? Konuşmayacak mısın Yaş? Bana bir cevap ver. Neden susuyorsun? Anş seni kahraman olarak gördü. Başkasına baba demesini kaldırabilecek misin? Sen o çocuğun mutluluğu için her şeyi yapardın. Şimdi bu hakkı başkasına mı vereceksin yani? Evet, kabul ediyorum Yaş. Ben Praşant'ı çok sevmiştim. Ama şu anda benim hayatımda sadece ama sadece sen varsın. Bugün hala ayaktaysan bu senin sayendedir. Şu anki bütün varlığımı sana borçluyum Yaş. Şimdi bana başkasına gidebileceğimi söylüyorsun. Nasıl gidebilirim? Seni tanıyorum. Yalanlardan nefret edersin. Benden de nefret ediyorsundur. Ama sorun değil. Senin bütün nefretine ve bütün öfkene tahammül edebilirim Yaş. Ama lütfen, çok rica ediyorum, senden uzaklaşmamı gerektirecek şeyler gelmesin diline. Buna asla tahammül edemem Yaş. Edemem. Edemem. Evet, biliyorum. Benim senden gizlediğim gerçeklerin artık geri dönüşü yok. Hadi söyle bana Yaş. Bana ne yapmam gerektiğini söyle. Ne yaparsam seni sevdiğime inanırsın. Lütfen söyle bana. Bundan sonra sadece sen varsın. Bundan sonra hayatımda sadece sen olacaksın Yaş. Sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.